Merhabalar, Ömer Bağcı ben, Excel eğitmeniyim. Şimdi Excel'de gerek klavye kısa yolları gerekse yapay zeka kullanımını en verimli şekilde kullanmanın yolu sevgili arkadaşlar, klavye kısa yollarını iyi bilmek ya da yapay zekayı iyi kullanmak değil, Excel'i iyi bilmekten geçer. Neyin nerede olduğunu bilmezseniz Excel'de, yani hangi menüde hangi özellik var bunu bilmezseniz klavye kısa yolları işe yaramaz. Öncelikle bunları iyi bilmelisiniz. Excel'i iyi bildikten sonra da soruyu nasıl soracağınızı bilirseniz yapay zeka uygulamaları gerek ChatGPT, gerek Grok, gerek Gemini ya da diğer yapay zeka uygulamaları, L L M modellerimiz diyelim, işe yarar. Excel'i iyi bilmezseniz, Excel'in özelliklerini hangi menüde olduğunu bilmezseniz ne klavye kısa yollarından sağlıklı bir şekilde yararlanabilirsiniz ne de yapay zekaya doğru soru sorup doğru cevaplar alabilirsiniz. O yüzden öncelikle Excel'i iyi bilin, Excel'in özelliklerini iyi bilin. Ondan sonra klavye kısa yollarına ve yapay zeka uygulamalarına geçmenizi öneririm. Bununla ilgili gerek YouTube kanalım, gerek Vidoport'taki videolarımız, gerekse İleri Excel kitabımız hepsi size Excel'i iyi öğretmek, Excel'in özelliklerini iyi öğrenmenizi ve iyi kullanmanızı sağlamak için var.